Jump to the back of the case. Strict when I walk straight through, no chase. Water flow down from the top to my lace. Take a bitch straight down to the goddamn place. Bitch say I leave, gay bitch don't call. Fuck what you say, shit never go far. Check quick that I show with the walk to the star. Never going back to the place in the fall. Crip walk fast, no snakes in the grass. Swift when I flow, no shit from the past. Talking about the trees and the G's, yes please. Young wild niggas see me in the middle of the seas. Tiptoe to the top of the block. Swoop by fast, mark one drop top. When I swing to the back, what a nigga gon' stop? Bitch, tell me what you want, bitch, tell me don't stop. Tied up, no slack, show, sipping from the rose gold. Tell me that I straight make cash like Hov in tech soon. Wanna take my mom from the stove. Still say I got shit to know. Educate dumb niggas slick on the low. Stroll right through, no shit in the. And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check. Niggas still wanna call it a day. Approach me ain't got shit to say. Talking to me like you wanted to stay. When it come back around and you still tryna play.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Euro Truck Simulator 2'de Mehmet Ali kardeşimizin hazırlamış olduğu 6 araçlık gerçek araçlar save'imizde birlikteyiz arkadaşlar. Save'in başlığından da görmüş olduğunuz gibi bu save'imizin amacı gerçek araçlar arkadaşlar, yani gerçek tırlar diyebiliriz. Gerçek tırlardan kastımız nedir? Fazla abartmadan sadelikten yana olan tırlar demek arkadaşlar. Bu tırlar zaten Türkiye'de olsun ya da yurt dışında olsun falan görebileceğiniz tarzda tırlar. Yani fazla abartılmadan modifiye edilmiş tırlar. Mesela şu anda görmüş olduğunuz Renault'u her yerde görebilirsiniz arkadaşlar. Yani modifiye tarzından bakıldığı zaman çoğu yerde görülebilecek bir tır. Türkiye'de bile bu tarz tır görebilirsiniz yani. Aslında Mehmet Ali'nin de uğraştığı şey bu. Gerçeklikten yana oynamayı seven kişiler için gayet güzel bir save. Hepinize tavsiye ederim. 6 araçlık dediğim gibi video girişinde zaten gördünüz 6 aracımızı da. Ben bu 6 araçtan Renault'u seçtim ve gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi size save'imiz hakkında birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Öncelikle save'i kurduğunuzu varsayarak kaydet ve yükle panelini göstermek istiyorum. Kaydet ve yükle dedikten sonra oyun yükle diyorsunuz ve burada görmüş olduğunuz gibi Mehmet Ali'nin hazırlamış olduğu 6 aracı da görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Burada mesela işte Renault ile oynuyordunuz. Renault'dan sıkıldınız abicim. Buradan geliyorsunuz. Mercedes seçip yükleniyorsunuz. Mercedes'le oynuyorsunuz. Ya da işte Mercedes'ten sıkıldın abicim. Geliyorsun buraya Volvo ile oynuyorsun. Çok güzel bir sistemi var. Bu zaten birçok save'imizde böyle. Onun dışında yine Mehmet Ali'nin yaptığı işlerden en çok beğendiğim olaylardan bir tanesi de şu oldu. Dorse yöneticisine tüm save içerisinde kullanmış olduğu 5 tane şeyi de koymuş buraya, görmüş olduğunuz gibi 5 tane dorsemiz de burada mevcut. Mesela işte Renault'u kullanırken arkasına bunu koymuş ya, bunu çıkartıp gidip bunu takabiliyorsunuz abicim. Böyle de bir güzelliği var. Yani istediğiniz dorseyi buradan seçip kullanabilirsiniz. Kesinlikle o olayını çok beğendim. Bence save ekibimizin de örnek alması gereken olaylardan bir tanesi. Bu olay gerçekten çok güzel olmuş diyebilirim yani. Çünkü birçok arkadaş da dorse değiştirmek istiyorlar. Dorse değiştirince işte oyundan atıyor falan filan diyen arkadaşlarımız oluyordu. Mehmet Ali de bu olaya böyle bir çözüm getirmiş, çeşitlilik getirmiş de diyebiliriz. Onun dışında bugün dünya haritasından da göstermek gerekirse Petersburg'dayız. ProMods haritasının Petersburg şehrindeyiz. Buradan çıkacağız abicim, Luga şehrinden geçeceğiz ve Pskov denilen yere doğru gideceğiz. 351 kilometrelik bir yolculuk olacak. Yavaştan isterseniz yolumuza çıkalım. Tekerimize daş değmesin diyelim abicim. Ben tabii ki de her zamanki gibi sabah kodumu yazdım. Çünkü genellikle videoyu çekme şeylerim geceye denk geliyor oyun içindeki saate göre. Şimdi de gayet yine sabah yapınca güzel oldu. Yavaştan yolumuza çıkalım bakalım. Galiba söylemeyi unuttum ama save açıklama kısmında vermiş olduğum Discord adresimden yine ulaşabilirsiniz her videoda olduğu gibi. Açıklamadaki linke tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonrasında da Discord'a giriyor. Discord'da lobi kısmında ünlem kayıt yazıyorsunuz arkadaşlar. İ ile birlikte, bakın burası çok önemli. Ünlem kayıt yazıyorsunuz. Daha sonrasında da save paylaşım odası sizde de gözüküyor. Save paylaşım odasına girip bu save'i indirebiliyorsunuz. Mehmet Ali'ye bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok kaliteli güzel bir save olmuş. İçeriğimize çeşitlilik katmış diyebiliriz yani bu şekilde. Çünkü bazı arkadaşlarımız bu oyunu hani gerçekçilikten oynama taraftarı. Ki o arkadaşları da anlayabiliyorum. Neticesinde bu bir simülasyon oyunu yani mantıken. Ve bu şekilde oynamak isteyenleri de anlayabiliyorum ben. Onlar için de ideal güzel bir save olmuş diyebiliriz. Evet. Şimdi save muhabbetini birazcık isterseniz kapatalım. Çok fazla beyninizi yormuş olabilirim. Ben son gündemden birazcık bahsetmek istiyorum. Hem kendi açımdan hem de Euro Truck Simulator 2 açısından birazcık konuşacağım bu videoda.
Yavaştan isterseniz konumuza girelim. Şimdi öncelikle Discord sunucumuzda olanlar zaten bilecektir. Duyurular kısmında falan gelişmelerimizi biz paylaşıyoruz. Ben bir kez de videomuzdan paylaşmak istiyorum bu son durumu. Özellikle de bu Discord sunucumuza save amacıyla gelen bazı arkadaşlar var ya, daha sonrasında sunucumuzdan çıkıyorlar hani. Ha işte artık öyle bir olay olmayacak. Nasıl olmayacak? Şöyle olmayacak arkadaşlar. Şimdi mesela adam bu videoyu izledi, tamam mı? Videodaki save'i beğendi. Hatta benim şu anda videoda konuştuğum sözleri bile dinlemeden direkt Discord'a geldi. Ve şu anda save'i indirip kuruyor, tamam mı? Kurduktan sonra ha benim bu adamla işim bitti diyor. Daha sonrasında Discord'dan çıkıp gidiyor ya. Ertesi gün ben mesela bir tane daha save paylaşıyorum. O save için bir kez daha geliyor Discord'a. Daha sonrasında tekrar çıkıyor. Bu bu şekilde devam ediyor döngü şeklinde. Ben de bu olaya son vermek açısından aklıma şöyle bir şey getirdim. Artık arkadaşlar Discord sunucumuza katılıp ayrılan kişiler, bakın adam Discord sunucumuza katılacak. Daha sonrasında da ayrılan kişiler, katıldıktan sonra ayrılan kişiler sınırsız bir şekilde ban yiyecek. Bunu söylemek istiyorum şimdiden. Bu şekilde kar amaçlı gelen arkadaşlara engel olmuş olacağız. Gayet de iyi bir şekil almış olacak Discord'umuz. Şu anda zaten 685 üyeye sahip ve her geçen gün çok daha hızlı büyüyor. Açıkçası ben böyle bu kadar hızlı büyümesinden değil de adam gibi bir topluluk oluşmasından taraftarındayım. Neticesinde adam gibi bir iş yapamadıktan sonra üye sayısı fazla olsa ne olur, olmasa ne olur yani. Olay bu, anlatabiliyor muyum? Adam geliyor, save'i indirip kaçıyor. İşte biz bu olayı engellemek için katıldıktan sonra ayrılanlara sınırsız ban atacağız. Bu da gerçekten güzel olacak. Artık gerisi de beni ilgilendirmez. Gider yeni hesap açar, bir daha gelir, sonra bir daha çıkar falan filan. Onu da banlarız abicim. İki tıka bakıyor zaten. Ama hesap oluşturmak daha uzun sürüyor. O yüzden benim kafam rahat. Bu şekilde devam edeceğiz. O yüzden hani Discord'a katılıp ayrılan arkadaşlar yeni videolarımızın altında böyle işte ben neden Discord'dan ban yedim falan filan yazmasın. Discord'dan çıkıyorsunuz abicim. O yüzden banlanıyorsunuz. Bunu şimdiden belirteyim. Onun dışında bu gelişmelerin ardından beni şu anda çok sevindirecek güzel bir gelişme var. Bunu da size hemen aktarmak istiyorum. Şu anda oyun abicim yeni gelen monitörümle oynuyorum. Tabii ki de facecam'le olmadığı için videomuz veya işte monitörü veya işte böyle ellerimi falan <laughs> gösteren bir kamera bir şey koymadığım için yeni monitörümü göremiyorsunuz ama gerçekten kaliteye kalite kattı abicim. Çok ciddi söylüyorum bak.
Ben eski monitörümde bu oyunu oynarken işte şu göstergedeki şeyler neden net değil diye falan şikayet ediyordum. Acaba işte bu ölçeklendirmeden mi kaynaklı falan diye düşünüyordum. Ondan değilmiş abicim. Tamamen benim monitörümden kaynaklıymış. Oyunu full ayarlarda oynasam bile o şeydeki barlar falan çok net bir şekilde gözükmüyordu. Monitörü değiştirdikten sonrasında da bunun farkına varmış oldum. Ve şu anda da gayet keyifli bir şekilde oynuyorum. Her şey çok net, çok canlı bir şekilde gözüküyor. İşte video izlerken olsun veya farklı bir oyun oynarken olsun gerçekten kalite kattı benim için. Tabii bu hani sizi çok da fazla etkilemeyecek açıkçası. Benim oyun zevkimi değiştiren bir olay oldu ama sizi etkileyecek olan durumumuz şu. Canlı yayınlarda bildiğiniz gibi chatimiz oluyor. İşte chat'e yazıyorsunuz falan filan. Ben onları genellikle şeyden takip ediyorum. Telefonumdan takip ediyorum. Artık öyle olmayacak. İkinci monitörden takip edeceğim. İkinci monitör olarak da daha önceden yani eskiden kullanmış olduğum monitörü ikinci monitörü yaptım. Yeni almış olduğum monitörü de ana ekran yaptım. Bu şekilde devam edeceğiz bayağı bir uzun bir süre. Umarım hepimiz için de hayırlısı olur. Allah sizin de istediğiniz böyle şeyleri size inşallah nasip eder diyelim. Ve yolumuza devam edelim. Monitörün özelliklerini merak eden arkadaşlara ben hemen söyleyeyim. Discord'umuzda falan da gerçi bunları konuşuyoruz ediyoruz ama Discord'da olmayan arkadaşlara da ben bir kez daha buradan aktarayım. Yeni monitörümün markası VF Sonic arkadaşlar. Ve kendisi 1 ms tepki süresine sahip. Ayrıca 144 Hz olayına da sahip. Bu arada bu arkadaşları ben sollayacağım abi. 144 Hz olayına sahip. Onun dışında başka ne vardı onu unuttum. 24 inç boyutuna da sahip. O konuda beni çok mutlu ediyor mesela. Bu arada bunlar konvoy mu anlamadım ama mini konvoy gibi. Güzel, ağır yük çekiyorlar. Hoşuma gitti. Sizi şöyle birazcık tokatlayalım bakalım yeni save'imizde. Mehmet Ali gör abi bunları gör. Bak ne güzel şey yapıyoruz. Solluyoruz adamları. Save'i bomba yapmışsın. Gerçi adamlar ağır yük çekiyor oğlum, normal. Şöyle kendimizi tekrardan atalım sağa. Mis gibi devam edelim. Dediğim gibi olaylarımız bu şekilde. Yani yeni monitörün gelmesi benim göz zevkimi falan filan gerçekten sevindirdi, mutlu etti diyeyim. Oyun zevkim falan daha da fazla kalite kattı oyun zevkime. Ve şu anda da mutlu bir şekilde oyunları oynuyorum. Daha yaklaşık hani iki tane falan oyun oynayabildim. İşte CSGO olsun, şey olsun, ETS olsun. Sadece bunları oynayabildim şu ana kadar. İlerleyen zamanlarda da farklı oyunlarda monitörümü test edeceğim. Bakalım oralarda ne gibi farklar var. Bunlara da bir göz atacağız.
Hani şimdi bana şey soracaksınız. Neden monitörünün kutu açılım videosunu falan çekmedin diyeceksiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Monitör bana bugün geldi. Yani cumartesi günü geldi elime. Ve ben video çekimi için falan filan hazırlandım ama hani konuşacak falan halim yoktu. Çok heyecanlıydım. Çünkü uzun süredir bekliyordum bu anı. O yüzden video çekmeden direkt kutuyu açtım abicim. Ve monitörün falan kurulumunu yaptım. Ayarladım her şeyimi. Şu anda çok mutluyum yani. Kutu açılım videosunu falan çekemediğim için de özür dilerim sizlerden. Ama ilerleyen zamanlarda yine böyle bir şey yaparsak yapabiliriz. Zaten hani birazcık daha geliştikten sonra oda vlogu gelecek. Orada tüm şeylerden detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Tüm ekipmanlarımdan falan olsun bahsedeceğim. Orada yine detaylı bir şekilde öğrenirsiniz bilgilerine, modeline kadar anlatırız. Olaylar, şekiller böyle. Son 90 kilometremiz kalmış. Ona da şu mevzuyu ayıralım diyorum ben. Bildiğiniz gibi çok yakın bir zaman içerisinde Road to Black Sea, yani Bulgaristan, Romanya, Türkiye DLC'si çıkacak. Ne kadara çıkacak diye soran arkadaşlarımız var. Arkadaşlar benim bildiğim 40 liraya falan çıkacak. Yani 39 lira 40 lira arasında bir şey çıkacak. Yani arasında dediğim de şey, anladınız yani olayı. 39-40 lira bir şey çıkacak. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Bunun üstüne veya altına inmez. Onu söyleyeyim. Onun dışında dediğim gibi zaten Perşembe günü çıkacak bu hafta içerisinde. Perşembe günü de çıkar çıkmaz biz DLC'yi satın alıp direkt canlı yayına gireceğiz. Canlı yayında hep beraber İstanbul'da gezeceğiz. İstanbul olayı bittikten sonrasında da ben hemen yayını bitirdikten sonra Romanya'da video çekeceğim. İşte onun videosunu size atarım. Bu arada admin geçti lan. Ay admin geçti ha. Vallahi admin geçti. İyi ki de sabıkalı bir tırımız yok altımızda. Vallahi sabıkalı olsaydı fişimizi çekerdi admin, yemin ediyorum ha. Ama fişek fişek. Keşke YouTube yazsaydık ismimize, neyse. Admin'in ismine de bakmadım ha. Videodan bakarım. Kimmiş artık ona bir bakalım. Ünlü birisi miymiş? Göreceğiz bakalım. İşte dediğim gibi yani umarım hayırlısıyla çıkacak. Sizlere de ben en güzel şekilde canlı yayında incelemesini yapacağım. Doğal tepkim olması açısından şimdiye kadar çoğu resmi veya videoyu falan izlemedim. Bazı YouTuber arkadaşlara erken erişim olarak göndermiş SCS Software galiba. Ben de mail attım ama pek de olumlu bir dönüş yapacaklarını düşünmüyorum. Hani o yüzden de zaten sizlere bas bas bağırıyorum işte abone olun falan diye. Çünkü bu tarz şeylerde sizlere önceden sunabilmek için abone sayısı önemli oluyor.
SCS'de tabii ki de başlı başına abone olayına bakacaktır. O yüzden pek de şansımız yok gibi duruyor. Artık Perşembe gününü bekleyeceğiz. Perşembe günü hep beraber bakacağız. Sizler de benim gibi hani böyle merak ederek bakmak istiyorsanız olaya Perşembe gününü bekleyin abi. Ben şimdilik erken erişimde alan kişilerin videolarını bile izlemiyorum açıkçası. Spoiler olmasın diye. Videoda veya canlı yayında işte doğal tepkimi vermem lazım size. O yüzden hiçbir şeyi izlemiyorum veya fotoğrafa bakmıyorum. Gayet güzel bir canlı yayın olacak o da. Onu söyleyeyim. Bu arada yavaştan şeye doğru geldik. Bitiş noktamıza doğru geldik. Yine videoda bayağı bir konuştum. Bir kez daha o son yere yaklaşmadan hemen açıklamamızı yapalım. Dediğim gibi save'imizde yaklaşık 6 tane tır var. Bu 6 tane tırın hepsi de gerçek tırlardan oluşmakta. Ayrıyetten de bazı DLC'leri gerektiriyor arkadaşlar. Bu DLC'lerin hepsini zaten size paylaştığımız save dosyası içerisinde görebileceksiniz. Sağ olsun Mehmet Ali içerisine yazmış. Ben de size paylaşım odasında hangi DLC'lerin kullanıldığını yazacağım. Bu şekilde sizler de hangi DLC'lerin kullanıldığını görebileceksiniz diyebilirim. Mehmet Ali'ye ben bir kez daha bu save hazırladığı için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok kaliteli güzel bir save olmuş. Biz de bu save'i kullanabildik, sizlere sunabildik onun sayesinde. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bu save'i hepinizle paylaşacağım dediğim gibi açıklama kısmında Discord linkim var. Oraya geliyorsunuz. Lobi kısmında ünlem kayıt yazıyorsunuz ve daha sonrasında save paylaşım odasından save'imizi alıyorsunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.